Bu konuda çok ses çıkarıyorsunuz. Daha doğrusu
Bizim dışımızda kimse ses çıkarmıyor. Bir tek biz çıkartıyoruz.
neden birinci öncelikli konunuza koydunuz net hocam?
Neden? Birinci, her şeyi değiştirebilirsiniz. Ekonomiyi düzeltebilirsiniz. Eğitim, tarımı düzeltirsiniz. Demografi bozuldu mu bir daha düzeltemezsiniz. Şu anda Anadolu'ya yönelik bir işgal var. 13 milyon sığınmacı ve kaçak var bu ülkede. Her gün sınırdan 1000 ile 1250 kişi giriyor. Kim olduklarını bile bilmiyoruz. Uyuşturucu kaçakçısı giriyor, terörist giriyor vesaire. Her gün giriyor ama. Bakın yılda 400 bin kişi giriyor. Şimdi Kırşehir'de sanıyorum bir fotoğraf. Afgan bakkal. Ben bunu Twitter'a attım. Hemen bazıları. Türklerin de Avrupa'da bakkalları var, süpermarketleri var. Doğru.
Evet hocam. Bunu soracaktım.
Kesinlikle var. Ve olmalı.
Siz kendinize sordunuz bu soruyu.
Ve olmalı. Ne olacak?
Şimdi mesela Almanya'da hocam,
Ama şimdi siz hiç şöyle bir Türk duydunuz mu? Türkiye'den başlıyor. Bulgaristan'a kaçak olarak giriyor. Bulgaristan'dan devam ediyor. Avusturya'ya giriyor. Ondan sonra Viyana'nın etrafında ormanlık alandan geçiyor. Şeye geliyor. Almanya sınırına geliyor. Orada duruyor. Ondan sonra dağlara çıkıyor. Dağların üstünden Prien'e iniyor. Kimse Gölü'nün kenarındaki. Oradan otobanın kenarından 90 kilometre geliyor, Münih'e geliyor. Sonra Münih'te şöyle bir Münchner Freiheit'te dolaşıyor. Arka sokaklardan birisine giriyor. Bir dükkan kiralıyor. Oraya geçiyor. Bir izin almıyor belediyeden. Haber vermiyor. Türk süpermarket diye bir yer açıyor. Mümkün mü bu? Mümkün değil.
Almanya'da tabii kurallar ülkesi olsun değil, mümkün değil.
Tamam. Şimdi özetle Türkler kurallara uyuyorlar. Meşru şekilde giriyorlar. Oturma izni alıyor. Çalışma izni alıyor. Dükkanı kiralıyor. Vergisini veriyor. Belediyeden izin alıyor. Öyle açıyor. Bu ikisini kıyaslamak mümkün değil. Türkler Almanya'ya ve Avrupa'ya kontrolsüz göçle gelmediler.
Siz aslında kontrolsüz göçe mi karşısınız?
Ha tabii davetle geldiler. Tabii bu kontrolsüz göç bu. Davetle geldiler. Ve sağlık muayenesinden geçerek geldiler. Burada hemen ekonomiye katkı vermeye başladı. Bu ikisi kıyaslanmaz. Ve Türkler burada kamu düzenini bozmadılar. Alman yasalarına saygılı davrandılar ve davranmaya devam ediyorlar. Ve Türk nesilleri, dördüncü nesle giriyoruz neredeyse. Alman toplumuna kendi milli kimliklerini koruyarak entegre oldular. Üretim şartlarına entegre oldular.
Bunu kontrolsüz göçle kıyaslamak bu kötü niyet veya cehalet ürünü. Kötü niyet ve cehalet ürünü. Biz de eğer Tokyo Üniversitesi'nden Türkiye'ye göç olursa hiç itiraz etmeyiz. Berlin Üniversitesi'nden profesörler Türkiye'ye gelip Boğaziçi'nde ders vermek isterlerse hiç itiraz etmeyiz. Kahire Üniversitesi Fizik Mühendisliği bölümünden gelecek olursa itirazımız olmaz. Tahran Üniversitesi Nükleer Tıp bölümünden geleceğe de itirazımız. Ama kendi ana dilinde okuma yazma bilmeyen, geçmişini bilmediğimiz, hangi terör örgütüyle, hangi uyuşturucu kaçakçısı yapıyla ilişkili olduğunu bilmediğimiz milyonlarca insanın ülkemize girmesini istemiyoruz. Ve şimdi bakın, demografik denge nasıl değişiyor? Geçici sığınmacı 5 milyon Suriyeli var. 2 milyon da kaçak Suriyeli.
Kaçak.
Bunlar kaldığı zaman 5.3 doğum hızıyla artıyorlar. 2040 yılında Türkiye'de 21 milyon Suriyeli olacak.
Peki
Türkiye'nin birliğini muhafaza edebilir miyiz? Türkiye'nin ekonomik kalkınmasını gerçekleştirebilir miyiz? Mümkün değil. Yani siz yüzme biliyorsunuz muhtemelen.
biliyorsun.
Peki bacaklarınızı 10'ar kilo demir bağlasam yüzer misiniz?
Mümkün değil tabii ki.
Mümkün değil. Bakın ben şöyle görüyorum. Komşumun evinin suyu aktı. Patladı. Kapımı çaldı. Dedi ki Ümit Bey, evde su bastı. Çoluk çocuk. Komşum buyur dedim. Arkadaşlar evdekilere de dedim ki ev ahalisine bir çorba koyun hemen. Bir çay koyun. Komşum geç çoluk çocuk burada şeyde kalıyorsun. Benim misafir odasında. Ağırlarız. Fakat baktım bir gün geçti, iki gün geçti, hiçbir şey. Üç gün, dördüncü gün. Komşum sen şu evi hani tamir ettirmiyor musun? Vallahi Ümit Bey, senin ev daha güzelmiş. Daha da güzel bir manzarası varmış. Bizimki ormana bakıyoruz, seninki denize bakıyor. Ben sizin evde kalmaya devam ediyorum. Bir de beni tapuya kaydettir. Bunu söylediği zaman kolundan tutar kapının önüne koyar. Doğru mu? Siz de aynısını yaparsınız. Bu programı izleyen herkes aynısını yapar. Evimiz bu kadar değerli de vatanımız değersiz mi? Değil. Vatan paylaşılmaz.
Zorda olana, sıkıntıda olana yardım ederiz. Sonra vatanına geri yollarız. Geçici adı üzerinde. Zaten yasada da diyor ki, Suriye'de iç savaş devam ettiği sürece bu statü muhafaza edilir. Sonra vatana dönüş, geri dönüş esastır. Biz de geri dönüşü sağlayacağız. Onlara düşman olarak bakmıyoruz. Ama Suriyelileri Suriye'de seviyoruz. Afganlara Afganistan'da yardım ediyoruz. Şimdi uyuşturucunun ülkemizde nasıl yayıldığını Türkiye'de üzülerek görüyoruz. Artık gençlerden çocuklara indi. Neden? Çünkü kaçak yollardan çok fazla uyuşturucu. İnsanlar sokakta güvenli dolaşamıyorlar. Onun için biz diyoruz ki önce sınır güvenliğini sağlayalım. Nasıl sağlayalım? Bu 3 metrelik duvarla sağlanmaz. Ottawa Antlaşması'ndan çekilelim. Sınıra tekrar mayın döşeyelim. Ve bütün dünyaya da duyuralım. Bakın, artık Türkiye sınırları mayınlı. Buradan geçip Avrupa'ya gitmek istiyorsanız bilin ki Avrupa'nın ve Türkiye'nin sınırı artık kolay geçilecek bir yer değil. Sonra balonlar asılmış. Sınırın 1 kilometre içine. Üstünde kameralar olacak. Bu kameralarla gece gündüz 24 saat kilometrelerce ileriden sınırımıza yaklaşanları görelim. 3. Sınırdaki askerimize ve polisimize yetki verelim. Ne yetkisi? Vur emri yetkisi. Sınırı kaçak ihlal eden vurun. Şimdi bazıları diyebilir ki ya olur mu, insan haklarına uyar mı? Arkadaşlar bugün bir Avrupa Birliği ülkesi, dün Polonya Başbakanı talimat verdi askerlere, Polonya ordusuna. Sınırı izinsiz geçeni vuracaksınız. Her ülke sınırını korumak zorunda. Bunları yaptıktan sonra yani Avrupa Kalesi Avrupa'yı korumak için, değil mi? Avrupa İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra oluşan mülteci hukukunu değiştiriyor mu? Değiştiriyor. Avrupa kültürünü, Avrupa'nın demografik yapısını korumak için Avrupa Birliği önlemler alırken Türkiye Avrupa Birliği kalesinin önünde hendek mi olmalı? Dünyanın Luna Parkı mı olmalı? Yoksa Avrupa kendisini Avrupa Kalesi'yle korurken Türkiye'de de kendisini Anadolu Kalesi'yle koruma hakkına sahip değil mi? Yani koruma hakkına sahip tabii ki. Biz de bunu gerçekleştireceğiz inşallah.